Devrim, Türkiye'de tasarlanan ve üretilen ilk yerli otomobil olarak tarihe geçti. Eskişehir CER fabrikalarında 129 günde üretildi. Necmettin Erbakan, Türkiye'nin kendi otomobilini üreteceği fikrini ilk ortaya atan isimdi. 1961 yılında Ankara'da organize edilen 1. Otomotiv Kongresi'ne öncülük etti. Devrim ilk aşamada prototip olarak 4 adet üretildi. Ancak yerli otomotiv karşıtı yabancı ve işbirlikçi lobiler tarafından sabote edildi. Erbakan, hayalleri devrime dönüştürmektir.
Milli görüş bu ülkenin tabii çözümüdür. Getireceksiniz, anahtarları teslim edeceksiniz. Şehidi şehit yapan mana ile yendir. Buna milli görüş derler. Bir şey istiyorum. Heyecan, heyecan, heyecan.
Gayemiz İslam Birliği'ni kurmaktır.